Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün yeni sezonda, sezon on dörtte sizlere bir Garen oynayayım dedim. Bakalım Garen ben en son oynadığımda, yani sezon on üçte bir öncekinde gayet iyiydi. Bence on numara bir şeydi. Şimdi yeni eşyalarla bakalım Garen nasıl olacak? Hem Trinity Force alıp hem hız kesen aynı anda alabiliyoruz. Hem onu alabiliyoruz hem bunu alabiliyoruz derken yani limit kalktığı için nasıl bir şey olacağını merak ediyorum. Acaba nasıl olacak? Karşımızda da Camille var. Ee, Garen için Camille biraz sıkıntılı bir karakterdir ama aa, keşke bizimkilere yardıma gitseydim derken bizimkiler kesti zaten. Güzel. Ee, dediğim gibi Camille Garen için bir tık sıkıntı bir karakter ama problem değil. Halledebileceğimizi düşünüyorum. Yani uzun zamandır video atmadığım farkındayım. Genellikle short satıyorum. Ee, şimdi hemen laning aşamasında hemen neden videolar gelmediğini falan filan bahsedeyim arkadaşlar. Ee, şöyle solo queue girmiyorum. O solo queue girme yaşım maalesef ki geçtiğimi düşünüyorum. Ee, daha fazla mental olarak kaldırmıyor. Şu an solo queue oynuyorum, o hariç. O tamamen video için. Ee, üniversiteyi bırakmıştım. Tekrardan başladım. Tekrardan başladığım için o vize final haftası falan filan derken video atacak şey olmadı. Ama problem değil. Şimdi atıyorum. Şimdi bitti final haftası. O yüzden oynayabiliyoruz rahat rahat. Tamam. Güzel bir dövüş yaptık. Şimdi ben Garen tarzı bir can doldurması yapacağım. Bu abimiz yapamayacak çünkü Garen değil. Canı doldurmam lazım. Bu hiç olmadan güzel. Ben de Ignite olduğu için raid konusunda avantajım var. Bu arada bana sorarsanız bu yan takım, kırmızı takım her türlü avantajlı. Ee, bana öyle gibi geliyor. Bu çünkü top lane'e gank atmanın bir imkanı yokmuş gibi gözüküyor. Yani hiçbir şey yok. Bu ağız çok geniş. Top lane'de kırmızı taraf kesinlikle avantajlı. Ee, mavi takım oynarken, yani alt takım oynarken asla itmemeniz lazım. Yani şu an benim yaptığımı yapmamanız lazım. O yüzden hiç çıkamıyorum bile ileri. Çıkarsam sıkıntı çünkü benim için. Onun farkındayım. O yüzden arkadaşlar hiç şey yapmıyorum. Yoksa fena patlarız. O yüzden şu an saygı duyma tarzı duruş yapıyorum. Minion ölsün, X P'sini alayım. Ward atacağım. Rengar'a girmiş. Abi yazı yazıyordum ya. Mal gibi ping atıyorsun ya. Of. Sadece sen mi altı level olabiliyorsun dedi ve C C de hesaplamayla onu kesiyor. Ee, oğlum koçum ben X P kaybetmedim o minyondan, sen altı olacağın gibi ben de altı olacağım. Yani bunu hesap etmen lazım. De büyüyü nasıl kaçırdım ya. Neyse ite de bildik.
Tabii teleportu var. O teleportu patlatıp gelecek. Tamam şimdi e, bu herif kestim ama adam kestik. Yani kazandık diye bir şey yok. Kesinlikle yok. E, adam hala çok güçlü. Ignite'ı bekleyeceğim biraz. Tamam güzel. İyi trade atıyoruz. Yani onun trade'i güçlü zaten. Abi o kadar kötü bir yerden gidiyorsun ki. Çok kötü bir yerden de ulaştı ya. Kesemezsin ki onu. Ama adam trollemek istedi. Of, tam ulti kestim. Sonra ulti attı. Sonra stun attı. Yapma abi, kuleyi aldı herif. Ha, trolledi o attı. E felaket trollü. Ama ben şimdi kuleyi alabilirim. İlk kule mi? İlk kule. Teleportu da yok. Alırım yani. Almam lazım zaten. Güzel. Ejderi de aldık. Şu an hafif hafif birazcık oyun dönüşsel bir hareketler yaptı. İlk kuleyi de patlattık. Acaba Viego'yu kesebilir miyim? Viego iki eşya alacak ama sanki Red'in de yok. Red'in de değil, aşağıdaymış. Tamam, Red'ini alayım o zaman. Viego iki eşya da değil. Birmiş hala. Tamam. Ben şimdi de hız kesen alırsam. Çok iyi be. Çok iyi. Ayaküstü kill aldım var ya, on numara oldu. Şimdi top lane'e gidiyorum. Ee, hız kesen o büyüyü almayacaksın. Yasak o büyük. O flash'ı da herkes atmaz. Flash'ı da herkes atmaz. Ama o büyüyü almayacaksın demiş. O büyüye gelip öleceğini biliyordum.
Keserim diye düşünüyorum ama bir tık hızlısın ya. Ya. Çok kötü bir ulti attı. Ama ben de daha önce buradan ulti atmıştım. Çünkü çok kalın. Çok kalın yani duvar. Ama bizimkiler ölmeseydi çok iyiydi. Güzel ama ben şimdi bitireceğim hız keseni. Hız kesen ve Trinity Force aynı anda enteresan olacak. Ya şu kuleyi almayı çok istiyorum. Şu kuleyi alabilirsem yedi yüz gold veriyor. Bu kulenin değeri çok fazla şu an. Yani o yüzden hep bu split maymun karakterler oynanıyor da. Bana geliyorlar ama işte. Dönüyorum. Sağ ejderi mi? Baron mu? Yapma. Oh, oh, yuh. Ya o damage ne? Rengar hayvan gibi vurdu. Yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Yürüyorum abi. Camille doğduğu için saldım orayı. Hız kesen eskisi kadar güçlü değil. Kesenin damage olmadığı için o bir tık sanki problemmiş gibi. Yani damage'ı azalttı. O anlamda problem. Hiç vurmadığı için öyle bir şey var. Pat! Yat aşağı. C C Garen kombosu. Hız keseni vurmaması lane itmeyi biraz yavaşlatmış. Onun haricinde aslında ya bir tık güzel bir damage çıkıyordu. Hemen hız kesene atıyordun. Pat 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 bir güzel bir damage vuruşu yapıyordun. Ama olsun. yedi yüz gold'u patlattım. Oo. Bir anda on altı level olduk. Bir base'lesek mi acaba? sekize biriz. Garen'in de kuvvetinin iyi olduğunu hala düşünüyorum. Hmm, eşyalar da iyi. Şunu da aslında denemek istiyorum ama Black Cleaver'dan devam. Black Cleaver sevdiğimiz bir eşya. Bundan sonra da aynen bunu alacağım. Şakşu alacağım. Şakşu yani bütün mitik eşyaları alalım değil mi? Çapraz Şakşu. İlave ve zırh bir çatışma dek sonuna dek yüzde otuz olduğu için arkadaşlar. E, Garen'in abimizin de Armor M R'ı yüksek bir karakter olduğundan ötürü Garen'in iyi olacağını düşünüyorum. Ee, onu alma kanka. Abi yani kaçırma lan onu da. Abi ne yapıyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun? Geri zekalıya bak ya. Salak ya. Oynayışa bak. Viego gelir gelirse. Abi bizimkiler ölüyor ya. Kasenin onu da kesecek. Evet yendik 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 yendik. Zıpladın onu zıpladın kes. Çok iyi be. Sinsi bir klik geldi. Ben bunu kovalayacağım. Rengar onu tekledin oğlum. W W W W.
Daha iyisini hak ettiğini düşündüysen yanıldın.
Oo. Oo, siz görmediniz ama ben map'ten izliyordum ya. Felaket de. Adalet dostum. Garen'den kaçış yok. Adalet dostum, Garen'den kaçış yok.
Tamam, çok iyi be. Güzel oldu. Ölümün dansı mı yoksa Sterak alacağım sanırım ya. Kalkan iyi gider gibi gözüküyor. Şunu da alabilirim aslında. Bu da bir can. Bunu alayım bakayım ya. Yeni eşyalardan devam ki olsun. Biraz. Sinsi bir ulti attım ona. O ulti doğru ulti. Niye o ulti? Çünkü canı az kalsa bile kesebilme potansiyeli sunuyordu ki aynen öyle oldu. Şu an çok iyiyiz arkadaşlar. Ben bu oyunu bitirmeye gidiyorum. Alistar yolundan çekil koçum. Yok artık. Blitzcrank de delirdi. Tankım ya. Yok artık. Blitzcrank. Kaç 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 geliyor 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 geliyor. Ezreal olmasa yenemezmişiz ama oyunu ya. Kassadin'de var olduğu için. Ya şimdi bak bu otomatik bana armor M R veriyor. Bu kadar on numara eşya ya. Çok iyi. Bayıldım abi. Yeni eşyalar bir sürü mesela ebedili falan filan değişik değişik yapabiliyor. Full crit Garen, Garen oynasan onu da yaparım istediğim gibi. Çok iyi abi o yüzden. Ee, hiddet karışımı alalım. Bu zadelik çok bir şeyimiz yok. Pat pat. Lan sokma lan beni base'e. Bir kere öleceğim ben. Bir kere öldük. Daha ölümüm yok. Tak. G G yes sir. Güzel abi. Bakalım ne kadar vurduk.
Ee, Ezreal'a veriyorum arkadaşlar. Ezreal adam iyiydi ya vallahi. Ezreal iyiydi. Dediğim gibi Ezreal olmasaydı yenemezdik bile belki. Zümrüt bir. Bak daha ilk maçı oynuyorum. Bak daha oynadığım maç yok. Bak gördüğünüz gibi Ezreal vurmuş altmış dört K. Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi ben kırk iki K vurdum. Yani normal bir damage. Ama acaba ne kadar tankladım? Alınan ve iyileştirilen hasarlar. Yapılan iyileştirmeleri kapat. Takım arkadaşı kalkanı kapat. Alınanlar. Alınan. Abi Rengar'ın aldığı damage'e bak. Değil mi? Aynen. Alınan hasar. Bak Rengar W W ama jungle camp'lerde de sayılıyor mu acaba? Bilmiyorum. Neyse. Bence güzel bir oyundu. Garen'de güçlü olduğunu düşünüyorum. Düşünüyordum zaten, güçlü olduğunu da gördük. Ama Ezreal iyiydi, onu tekrardan söylüyorum. Sizlerin umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.